Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mister Gamer'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da nasıl map kurulur onu öğreteceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle benim size önerdiğim Es dosya yöneticisi. Buradan indirirseniz, yani buradan indirirseniz değil, buradan uygularsınız yapacağımız işlemi daha iyi olur. Hemen de buradan yaparım zaten. Öncelikle burayı açalım. Sonra orta tuşumuza basıp çıkalım. Ben mapleri YouTube'dan veya M C P merkezinden indiriyorum. M C P merkezinde aşağıda linkini bulabilirsiniz açıklamalar kısmında. Aynı şekilde Es dosya yöneticisinde linkini bulabilirsiniz aşağıda. İşte evet, bu kadar link vereceğim şeyler. Sonra download kısmına geliyoruz ve ben Server Boat Racing, ona tıklıyoruz arkadaşlar. Uzun tıklıyoruz. Diğer diyoruz ve buraya çıkart seçeneğine bastıktan sonra burayı önemli yapmalıyız arkadaşlar. Önemli dinlemelisiniz. Yol seçe tıklıyoruz. H D kart üzerine tıklıyoruz. Buradan Games klasörünü buluyoruz. com nokta mojang Minecraft Worlds, dünya yaptığımız, çünkü yaptığımız dünya. Ee, buraya tamam diyoruz. Buraya da tamam diyoruz. Bunu bekliyoruz ve işlemi başarıyla gerçekleşti. Hemen olmuş mu diye bakalım. Ben şimdi videoyu durdurup hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hmm, Server Boat Racing benim indirdiğim map'in adı. Hemen girelim bakalım. Giriyor mu? Hmm, bekleyelim biraz. Ben Minecraft'ın birazcık sonra home tuşuna basayım ben. Hmm, sonra buraya tekrar Minecraft P'ye girelim. Evet arkadaşlar, girdik, gördüğünüz gibi Server Boat Racing um, Entrance diyor. Şurada ne var? Armorlar var. Ama renkli armorlar nasıl oluyor? Neyse. Ben kırmızı rengi giyeceğim arkadaşlar. Hmm, şöyle. Zorlukta peaceful olsun diyordu. Map indirirken. Chatler kalsın kapalı. Burada ne var? Burada bir şey yok. Farklı renkler var. Burada ne var? Hop, bu ne? Night Vision alalım şunlardan birkaç tane. Ve burada da sanırım evet botlarımız var. Ben beyaz botlardan Night Vision'ımızı içtikten sonra bunu buraya board diyelim. Ee, yanlış yerdeyim şu anda. Heh. Hop, hop. Şimdi gidelim arkadaşlar. İstiyorsanız bunun da şey gelebilir. Nasıl? Gitmiyor mu? Garip. Sanırım evet, ters duruyormuşuz. Evet, şunu bura ters duruyormuşuz arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca gidelim. İstiyorsanız bunun da şeyini çekebilirim. Ee, e, oynanışını, nasıl bir map olduğunu görürüz. Hafif kasmalar oluyor. Orada yapacak bir şey yok. Hop hop hop. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Of, yanlış yerden girdik. Şöyle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi güzel bir map. Siz de M C P merkezinden veya YouTube'dan indirebilirsiniz maplerinizi veya Google'dan veya herhangi bir map indirilen yerden. Ama ben size güvenilir link veya işte güvenilir yani olarak M C P merkezini tavsiye ediyorum. Bu yaptığımız işlemde hiçbir root falan yani ne gerektirse gerektirmiyor. Şöyle gidelim şuradan hop dik. Şöyle şöyle gidelim. Sonra böyle dönelim. Sonra tekrar böyle hop, yanlış geldik. Yanlış geldim abi, pardon. Şöyle dönelim. Hızlıca gidelim ve burada da videomuzu noktalayalım arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenmeyi, takip etmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. İyi günler.